Life on you. 'Cause you are, you are.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi kankam geldi. Onun ismi Alya. Evet arkadaşlar, ben Alya. Her neyse, bugün ikimiz birlikte yatacağız, birlikte kalkacağız. Kamerayı elimde tutmuyorum çünkü kamerayı şuraya sabitledim. Her neyse, ilk işimiz yataktan kalkıp birbirimizle buluşmak oldu. Sonra şimdi yemek yiyeceğiz, kahvaltı yani. Kahvaltıyı hazırlamaya gideceğiz biz. Görüşürüz. Arkadaşlar, Alya'nın tabağına maalesef yemeğe giremedi. Şu anda tüm tabaklar bulaşık makinesinde, yani o şekilde yerde yiyecek sanırım. Ya olsun, hala olsa az önce sildim ben. Peki sen bilirsin. Her neyse, biz yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Çok güzeldi yerde olsa bile. <laughs> Güldürme ya. Her neyse, sanırım bakım yapacağız değil mi kanka? Evet. Hangisini alsam? Mor olanı alayım. Ben de pembe olanı alayım o zaman. Olur. Ben alayım. Ben giyindim. Sıra bende sanırım. Ben de giyindim. Çok güzel. Evet, sıra maskelerde. Evet. Ben mor alacağım. Ben de pembe. Evet arkadaşlar, biz bakımımızı da yaptık. Şimdi yukarıya çıkıp birazcık havuza gideceğiz. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Oo. Evet, biz geldik. Hemen ben şunları bırakacağım. Buraya bırakacağım hemen hepsini. Hemen gel. Oturup birazcık kitap okuyacağız.
Benimki bitti. Benimki de bitti. Çok korkutucuydu. Ay benimki de. Her neyse birazcık havuza girelim mi? Olur, sorun yok benim için. Tamam. Şöyle bir sorun var. Ne oldu? Ben yüzmeyi bilmiyorum. Ne yapacağız? Ya çok kolay gibi gözüküyor ama çok zor. Gerçekten suya korkuyorum yani. Giremem içine ben. Girersin girersin. Bak simit var zaten, tutunursun. Kanka bak kaç kere denedim. Annemler bir kere havuza götürdü. Bin Orada üç saat bekledim. Ya binersin. Gel şimdi şöyle de yapalım. Gel tut benim elimi. Tamam. Gel biniyoruz. Hayır olmaz. Allah'ım. Bak bu şekilde kolay bir şey. Kolay kolay. Ben mayolarımızı getireceğim. Ben mayolarımızı getirdim. Boşuna getirdim, ben girmeyeceğim. Mecbursun, gireceksin. Girmeyeceğim. Gireceksin. Girmeyeceğim. Gireceksin. Girmeyeceğim. Gireceksin. Gireceğim. Gireceğim dediğim. Ağzından çıktı. Hayır bana ne bana ne kabul etmiyorum. Peki. Oo, korkuyorum. Dalga geçme. Tamam. Gözlüğüm şekil, önümden çekil. <laughs> Hangisini giyeceğim? Ben bunu giyeceğim. Ah. Tamam. Şunları koyayım. Şunları koyayım geleyim ben. Tamam ben.
Arkadaşlar ben az önce dondurma alıp geldim de Alya tersten açmış. Tersten yemeyi de seviyormuş. <laughs> İşe bak. Her neyse Alya onu yedikten sonra ilk işimiz sana havuza binmeyi öğretmek, tamam? <sighs> Tamam. Bu arada ben bikinimi değiştirdim. Hiç sevmemiştim. Neden aldın o zaman? Ben mi aldım? Bir arkadaşım hediye verdi. Çok güzeldi aslında. Şu an sanırım küçülmüş. Tamam. Ben havuzda yiyeceğim. Bay bay.
Ben ne yapsam acaba? Yok yok, korkacak bir şey yoktur illaki. Yok yok, vazgeçtim. Var ya Alya, sana gül gül ölüyorum. Bak bu şekilde hu hu, zor bir şey değil. Bak. Çok güzel. Yiyorum ben dondurmamı. Benim, benimki bitti. Tamam, giriyorum. Bekle ben diyeyim. Benim dondurma kafama düştü. Ay, evde dondurma da kalmadı ki. Neyse zaten yemeyecektim, erimişti. Bak Alya, bir kere ayağını at suya. Zor bir şey değil. Cem. Tamam. Suya ayağını at. Tamam. Evet, şimdi sen... Tamam. Evet, şimdi şu simitin üstüne bin. Oha, bindim. Bindin tabii ki. Ay, ilk defa biniyorum. Çok güzelmiş. Ne sanıyordun? Ya güzel işte. Tamam. Şimdi sen sadece simitin üstündesin. Şimdi sana yüzmeyi öğreteceğim. Tamam. Nasıl yapacağım? Bak şu şekilde yapacağım. Şuraya gel benim yanıma. Heh, geldim. Tamam. Ya ne yaptın? Beni ittin. Fena mı oldu? Bak yüzmeyi öğrendin. Ben suyun içinde miyim? Altına bakarsan görürsün. <gasps> Oha, çok güzel. Peki sen nasıl banyo <laughs> yapıyordun? Sanki orada den- suyun altında kalıyordum. Su, tabii duşta yapmıyor musun? Ya olsun, yapamıyordum işte. Tamam. Bak yüzmeyi de öğrendim. Fena mı oldu? Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, ben <laughs> sanırım <laughs> Alya mutluluktan bayılacak. Alya ne yapıyorsun? Alya ne yapıyorsun? Ya çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam.
Her neyse akşam olacak. Az kalmış. Saat dört buçuk. Yani dört kaç bir saat bakayım ben. Aa, saat altı elli dokuzdu. Arkadaşlar akşam olmuş. Biz şimdi üstlerimizi giy aşağıya yemek yemeye gideceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar biz giyindik. Şu an aşağıya ineceğiz yemek yapmaya. Ya da dur. Yemek yapmayalım. Sipariş edelim yemeği. Olur. Tamam. Ben şuranın ışıklarını açıp geleceğim. Evet arkadaşlar biz bir karar aldık. Sadece meyve getirdik. Meyve yiyeceğiz. Ben bunu yiyeceğim. Tadı çok güzeldi. Ben de karpuzla domates yiyeceğim. Mis mis. Bu da çok güzeldi. Evet, şimdi ise slime yapacağız. Ben slime malzemelerini getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi slime yapacağız. Evet. O zaman yapalım. O zaman yapalım hemen.
Evet arkadaşlar biz slime yapıp geleceğiz. Arkadaşlar. Benimki birazcık sert oldu ama olsun. Benimki de güzel oldu. Benimki de güzel oldu. Bir de şuna bakalım. Bu daha yumuşak. Neyse olsun.
Evet arkadaşlar artık gece vakti oldu ve yatmanın vakti geldi. İkimizin de aynı olan geceliklerini giydik. Kanka benimle bu güzel gün geçirdiğin için çok teşekkür ederim. Önemli değil kanka. Her neyse kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.